Herkese merhaba arkadaşlar. Şişecam'ın 2006 yılından itibaren temettü getirisini sizlerle beraber hesaplayacağız. Her yıl belirlenen rakamlar o dönemin 3 asgari ücretine denk gelmektedir. Alınan temettü ödemeleri de sermaye tekrar eklenecek. Burada paylaşılan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilendirme amaçlı paylaşılmıştır. 2006 yılında başlangıç sermayesi 1145 TL. Şişecam'ın 2006 Ocak fiyatı 4 lira 66 kuruş. Bu fiyattan 245 lot alınabiliyor. Şişecam 2006 yılında temettü dağıtmıyor. 2007 yılında 1210 TL'lik bir alım yapılacak. Şişecam'ın 2007 Ocak fiyatı 4 lira 98 kuruş. Bu fiyattan 242 lot alınabiliyor. Toplamda da 487 lota ulaşılıyor. Şişecam Mayıs ayında hisse başına 12 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 487 lot olduğu için 58 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2007 Mayıs fiyatı 4 lira 88 kuruş. Bu fiyattan 11 lot alınabiliyor. Toplamda da 498 lota ulaşılıyor. Şişecam 2017 Ekim ayında %124.18'lik bir bedelsiz bölünme açıklıyor. Elimizde 498 lot olduğu için bedelsiz bölünme sonrası 1116 lota ulaşılıyor. 2008 yılında 1445 TL'lik bir alım yapılacak. Şişecam'ın 2008 Ocak fiyatı 2 lira 28 kuruş. Bu fiyattan 633 lot alınabiliyor. Toplamda da 1749 lota ulaşılıyor. Şişecam 2008 yılında temettü dağıtmıyor. 2009 yılında 1585 TL'lik bir alım yapılacak. Şişecam'ın 2009 Ocak fiyatı 1 lira 10 kuruş. Bu fiyattan 1440 lot alınabiliyor. Toplamda da 3189 lota ulaşılıyor. Şişecam 2009 yılında temettü dağıtmıyor. 2009 Haziran ayında %9.32'lik bir bedelsiz bölünme açıklıyor. Elimizde 3189 lot olduğu için bedelsiz bölünme sonrası 3486 lota ulaşılıyor. 2010 yılında 1730 TL'lik bir alım yapılacak. Şişecam'ın 2010 Ocak fiyatı 1 lira 93 kuruş. Bu fiyattan 896 lot alınabiliyor. Toplamda da 4382 lota ulaşılıyor. Şişecam 2010 yılında temettü dağıtmıyor. 2010 Haziran ayında %4'lük bir bedelsiz bölünme açıklıyor. Elimizde 4382 lot olduğu için bedelsiz bölünme sonrası 4557 lota ulaşılıyor. 2011 yılında 1890 TL'lik bir alım yapılacak. Şişecam'ın 2011 Ocak fiyatı 2 lira 79 kuruş.
Bu fiyattan 677 lot alınabiliyor. Toplamda da 5234 lota ulaşılıyor. Şişecam Mayıs ayında hisse başına 3 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 5234 lot olduğu için 157 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2011 Haziran fiyatı 4 lira 21 kuruş. Bu fiyattan 37 lot alınabiliyor. Toplamda da 5271 lota ulaşılıyor. 2011 Haziran ayında %13.64'lük bir bedelsiz bölünme açıklıyor. Elimizde 5271 lot olduğu için bedelsiz bölünme sonrası 5989 lota ulaşılıyor. 2012 yılında 2105 TL'lik bir alım yapılacak. Şişecam'ın 2012 Ocak fiyatı 2 lira 83 kuruş. Bu fiyattan 743 lot alınabiliyor. Toplamda da 6732 lota ulaşılıyor. Şişecam 2012 Mayıs ayında hisse başına 3 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 6732 lot olduğu için 201 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2012 Haziran fiyatı 2 lira 67 kuruş. Bu fiyattan 75 lot alınabiliyor. Toplamda da 6807 lota ulaşılıyor. Temmuz ayında %10.85'lik bir bedelsiz bölünme açıklıyor. Elimizde 6807 lot olduğu için bedelsiz bölünme sonrası 7545 lota ulaşılıyor. 2013 yılında 2320 TL'lik bir alım yapılacak. Şişecam'ın 2013 Ocak fiyatı 3 lira 9 kuruş. Bu fiyattan 750 lot alınabiliyor. Toplamda da 8295 lota ulaşılıyor. Şişecam Mayıs ayında hisse başına 4 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 8295 lot olduğu için 331 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2013 Haziran fiyatı 2 lira 85 kuruş. Bu fiyattan 116 lot alınabiliyor. Toplamda da 8411 lota ulaşılıyor. Şişecam Temmuz ayında %4.73'lük bir bedelsiz bölünme açıklıyor. Elimizde 8411 lot olduğu için bedelsiz bölünme sonrası 8808 lota ulaşılıyor. 2014 yılında 2538 TL'lik bir alım yapılacak. Şişecam'ın 2014 Ocak fiyatı 2 lira 74 kuruş. Bu fiyattan 926 lot alınabiliyor. Toplamda da 9734 lota ulaşılıyor. Şişecam 2014 Mayıs ayında hisse başına 3 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 9734 lot olduğu için 292 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2014 Haziran fiyatı 2 lira 92 kuruş. Bu fiyattan 100 lot alınabiliyor. Toplamda da 9834 lota ulaşılıyor. Şişecam Temmuz ayında %8.21'lik bir bedelsiz bölünme açıklıyor. Elimizde 9834 lot olduğu için bedelsiz bölünme sonrası 10.641 lota ulaşılıyor. 2015 yılında 2850 TL'lik bir alım yapılacak.
Şişecam'ın 2015 Ocak fiyatı 3 lira 70 kuruş. Bu fiyattan 770 lot alınabiliyor. Toplamda da 11.411 lota ulaşılıyor. Şişecam Mayıs ayında hisse başına 4 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 11.411 lot olduğu için 456 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2015 Haziran fiyatı 3 lira 40 kuruş. Bu fiyattan 134 lot alınabiliyor. Toplamda da 11.545 lota ulaşılıyor. Şişecam Temmuz ayında %11.77'lik bir bedelsiz bölünme açıklıyor. Elimizde 11.545 lot olduğu için bedelsiz bölünme sonrası 12.903 lota ulaşılıyor. 2016 yılında 2905 TL'lik bir alım yapılacak. Şişecam'ın 2016 Ocak fiyatı 3 lira 9 kuruş. Bu fiyattan 940 lot alınabiliyor. Toplamda da 13.843 lota ulaşılıyor. Şişecam Mayıs ayında hisse başına 11 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 13.843 lot olduğu için 1522 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2016 Haziran fiyatı 3 lira 63 kuruş. Bu fiyattan 419 lot alınabiliyor. Toplamda da 14.262 lota ulaşılıyor. Şişecam Temmuz ayında %7.90'lık bir bedelsiz bölünme açıklıyor. Elimizde 14.262 lot olduğu için bedelsiz bölünme sonrası 15.388 lota ulaşılıyor. 2017 yılında 4220 TL'lik bir alım yapılacak. Şişecam'ın 2017 Ocak fiyatı 3 lira 80 kuruş. Bu fiyattan 1110 lot alınabiliyor. Toplamda da 16.498 lota ulaşılıyor. Şişecam Mayıs ayında 10 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 16.498 lot olduğu için 1649 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2017 Haziran fiyatı 4 lira 69 kuruş. Bu fiyattan 351 lot alınabiliyor. Toplamda da 16.849 lota ulaşılıyor. Şişecam Temmuz ayında %9.76'lık bir bedelsiz bölünme açıklıyor. Elimizde 16.849 lot olduğu için bedelsiz bölünme sonrası 18.493 lota ulaşılıyor. 2018 yılında 4810 TL'lik bir alım yapılacak. Şişecam'ın 2018 Ocak fiyatı 4 lira 71 kuruş. Bu fiyattan 1021 lot alınabiliyor. Toplamda da 19.514 lota ulaşılıyor. Şişecam Mayıs ayında hisse başına 11 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 19.514 lot olduğu için 2146 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2018 Haziran fiyatı 4 lira 8 kuruş. Bu fiyattan 525 lot alınabiliyor. Toplamda da 20.039 lota ulaşılıyor. 2019 yılında 6070 TL'lik bir alım yapılacak. Şişecam'ın 2019 Ocak fiyatı 5 lira 48 kuruş. Bu fiyattan 1107 lot alınabiliyor. Toplamda da 21.146 lota ulaşılıyor. Şişecam Mayıs ayında hisse başına 15 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 21.146 lot olduğu için 3171 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2019 Haziran fiyatı 5 lira 9 kuruş. Bu fiyattan 622 lot alınabiliyor. Toplamda da 21.768 lota ulaşılıyor. 2020 yılında 6.980 TL'lik bir alım yapılacak. Şişecam'ın 2020 Ocak fiyatı 5 lira 33 kuruş. Bu fiyattan 1309 lot alınabiliyor. Toplamda da 23.077 lota ulaşılıyor. Şişecam 2020 Mayıs ayında hisse başına 12 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 23.077 lot olduğu için 2769 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2020 Haziran fiyatı 4 lira 96 kuruş. Bu fiyattan 558 lot alınabiliyor. Toplamda da 23.635 lota ulaşılıyor. 2021 yılında 8.480 TL'lik bir alım yapılacak. Şişecam'ın 2021 Ocak fiyatı 7 lira 38 kuruş. Bu fiyattan 1149 lot alınabiliyor. Toplamda da 24.784 lota ulaşılıyor. Şişecam Mayıs ayında hisse başına 13 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 24.784 lot olduğu için 3221 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2021 Haziran fiyatı 7 lira 83 kuruş. Bu fiyattan 411 lot alınabiliyor. Toplamda da 25.195 lota ulaşılıyor. 2022 yılında 12.770 TL'lik bir alım yapılacak. Şişecam'ın 2022 Ocak fiyatı 13 lira 86 kuruş. Bu fiyattan 921 lot alınabiliyor. Toplamda da 26.116 lota ulaşılıyor. Şişecam Mayıs ayında hisse başına 36 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 26.116 lot olduğu için 9.401 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2022 Haziran fiyatı 20 lira 96 kuruş. Bu fiyattan 448 lot alınabiliyor. Toplamda da 26.564 lota ulaşılıyor. 2023 yılında 25.530 TL'lik bir alım yapılacak. Şişecam'ın 2023 Ocak fiyatı 44 lira 66 kuruş. Bu fiyattan 571 lot alınabiliyor. Toplamda da 27.135 lota ulaşılıyor. Şişecam Mayıs ayında hisse başına 61 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 27.135 lot olduğu için 16.552 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2023 Haziran fiyatı 40 lira 92 kuruş. Bu fiyattan 404 lot alınabiliyor. Toplamda da 27.539 lota ulaşılıyor. Şişecam 2024 Mayıs ayında hisse başına 64 kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Elimizde 27.539 lot olduğu için 17.624 TL'lik temettü ödemesi alınabiliyor. 2024 Mayıs fiyatı 51 lira 80 kuruş. Bu fiyattan 340 lot alınabiliyor.
Burada da sermaye ve temettü ile alınan lotlara, toplam alınan temettü ödemesine ve toplam ulaşılan lota bakacağız. Sermaye ile 15.450 lot alınabilmiş. Temettü ile alınan lot 4551, toplam alınan temettü ödemesi 59.550 TL, toplam ulaşılan lot 27.879. 2006 yılından 2024 yılına kadar toplam 90.583 TL'lik alım yapıldı. Bu alımlar toplam 54 asgari ücrete denk gelmektedir. 2024 yılında asgari ücret 17.002 TL. 18 yıl boyunca hisse senedi yerine altın alınsaydı 541,43 gramlık altın alınabiliyormuş. Fiyat karşılığına baktığımız zaman da 1.313.509 TL. 2024 yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı 77 asgari ücret. Dolara baktığımız zaman da 18 yıl boyunca dolar alınsaydı toplam 20.332 dolar alınabiliyormuş. Fiyat karşılığına baktığımız zaman da 655.097 TL. 2024 yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı 38 asgari ücret. Şişecam'a baktığımız zaman da 2006 yılından 2024 yılına kadar 15 kez temettü dağıttı. Dağıtılan temettüler sermaye tekrar eklenerek alımlar yapıldı. 10 kez bedelsiz bölünme ile 27.879 lota ulaşıldı. 27.879 lotun fiyat karşılığı 1.449.708 TL. 2024 yılı asgari ücretine göre fiyat karşılığı 85 asgari ücret. Sizce Şişecam'ın temettü verimi nasıl? Ben burada sadece son 19 yıl dikkate alarak bir çalışma hazırladım. Burada paylaşılan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.